Merhaba arkadaşlar. Ben, ben Ahmet Şenol. Sizlere bugün e, eski dolaplardan yaptığımız bir kuluçka makinesini göstereceğim. Bu kuluçka makinesi e, yüz on bir tane içine yumurta alabilecek kapasitede. E, bıldırcın yumurtasında ise iki yüz tane al-, alır rahatlıkla yani. Neyse. Ben bunun içine e, tavuk yumurtası koydum. Ya-, yaklaş Bahadır. Şu anda üstünde bir termostat bulunda, bulunmakta. Bu termostat şu anda yirmi nokta yediyi gösteriyor. E, şunun içini açalım. Evet. Alt tarafında bir tane ee, adını getiremedim.
Işık.
Altta ışık var. Işığın yanında su var. Suyu koymamın sebebi e, nem yapsın diye. Nem oranını yükseltsin diye. Bu yine aynı şekilde termostatımıza ait. Termostatı şöyle gösteriyor. Lan yumurtalarımız. Bu manuel. Ee, içine strafor köpükler yerleştirdik. Isıyı yalıtsın diye, ısıyı dışarıya kaybet, dışarıya vermesin diye. Arkadaşlar, bunda e, bir tane daha derece yerleştirdik. Manuel bir tane derece bu. İçinin ısısını da öğrenebilelim diye, işimizi garantiye alabilelim diye. Arkadaşlar, içinde başına da söylediğim gibi yüz bir tane, yüz on bir tane yumurta kapasiteli bu. İçinde yüz on bir tane yumurta var. üç katlıdır. Aslında buraya bir tane daha yaparız ama neyse. Ee, altında yere ele, eleği var. Bu elekten yumurtaların alta düşmesini engelliyor. Bunu karıştırmamızın yolu böyle elimizi üzerinde ge-, gezdireceğiz arkadaşlar.
Altı kere.
Bu, e, yumurtaların cinsi, içinde Plymouth var, Australorp tavuğumuz var içinde. Diğer türlü, e, işte sarı yumurt, sarı tavuklarımız da var. Onların yumurtaları da var. İşte
Bakın.
katlar halinde yerleştirdik. Bunlar sağlam olsun diye. İçine biz bunları saç da koyduk. Isıyı daha da iyi yalıtsın diye. Bakın şu an termostatımızın derecesi düşmekte. Gördüğünüz gibi kapıyı açık koyduğum için, video için.
Ama siz böyle yapmayın.
Ama siz sakın böyle yapmayın. Çünkü yumurtaların sağlığı için zararlı. Ve bunları da ben, e, az önce bir on dakika falan oluyor yerleştireli yumurtalarımı.
İşte bu kadar arkadaşlar. Yaptı, çalıştığım yer böyle. Arkadaşlar dışından göründüğünde de böyle. Ee, buralarda da koyduk. Bu camı koymamın sebebi yumurtaları daha da iyi gözlemleyebilmek için. Yalnız arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir tane husus var. Bunda su kabını çok e, fazla içine su konulmaması lazım. Eğer içine çok fazla su konulursa çok fazla nem olduğu için yumurtalarımızın içinde sulanmalar da olur. Bu sulanmalar nedeniyle e, civcivlerimiz büyüyemez. Ve bu yumurtaları karıştırmamızın sebebi ise civciv oluşmasında civcivin yumurta içinde dibe batmaması içindir. Civciv dibe batmaz. Karıştırdıkça civciv ortada kalmalı. Daha da iyi gelişmesini sağlayabilmek için. Bir de arkadaşlar bu iş çok veballi, veballi bir tane iştir. Vebali civcivler sakat da olabilir. Civcivler ölü de olabilir. Böyle sıkıntılı işleri de var. Arkadaşlar bu ben iki tane ampul kullanmayı tercih ettim.
İyi.
İki ampul için ısıt, içini ısıtması için iki ampul kullandım.
Altı ısıtıyor çünkü altı su var.
Şu bu ampuller, şu ampul sanki birazcık sönük yanıyor. Neyse bunu değiştiririm.
O ısı geride kaldı.
Ve içine. Arkadaşlar burada e, ben pervane yerleştirdim. Şimdi aklıma gelmiyor ismi. Unuttum. Bu pervane içine hava sirkülasyonu yapsın diye pervaneyi yerleştirdim. Arkadaşlar şimdi şu dolabımızın kapağını kapatalım. Ee, gördüğünüz üzere üstlerde delikler var. Altta da delikler var. Bu delikleri koymamın sebebi içindeki havayı çıkarsın diye. Şu arka tarafa da ben delikler yerleştirdim. Şimdi gösteremiyorum. Ee, altta, alt delikten oksijen girsin diye, üst deliktense diğer pis hava çıksın diye delikler açtım. Matkapla. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Sizlerle e, kuluçkaları e, kuluçkalama döneminin on veya on birinci günlerinde dölle, döllenme kontrolü yapacağız. Hepinize iyi günler.